Doğal afetlerde YGS coğrafyanın son konusu arkadaşlar. Şimdi doğal afetlere baktığınızda doğal afetler belli başlı sınıflara ayrılabilir arkadaşlar. Öncelikli olarak doğal afetin ne olduğundan bir bahsedelim. Doğal afetler can ve mal kayıplarının neden olan doğa olaylarıdır. Yazalım. Can ve mal kaybına sebep olan doğal olaylar. Şimdi doğal afetleri sınıflandırdığımızda arkadaşlar önce şöyle bir bakalım. Bu doğal afetlerin bir kısmı anidir. Yani ani başlayanlar var. Bu ani başlayanlar arkadaşlar örnek olarak deprem, heyelan diyebiliriz. Deprem, heyelan. Bu deprem ve heyelan gibi doğal afetler ani başlar, kısa sürer ve önlem almak çok güçtür arkadaşlar buna. Altına yazayım yine ben.